Bencillik ettim. Sahtekarlık yaptım. Nasıl yaptım ben? Onca eğitimi heba ettim. Hocalarımın bana ayırdığı vakti ziyan ettim.
İskender, bu kadar yüklenme kendine. Çok üzülüyorum.
Aynen kardeşim ya. Altı üstü mektubu sana yazdım dedin. Bunda ne var?
Hem sen gerçekten sevmiyor musun Rüya Hoca'yı? Yalan değil ki bu.
Sinan doğru söylüyor. Kanunen annen o senin. Hem kötü bir yalan söylemedin ki.
Dilsiz ol yalancı olma derdi Perim. Yalan yalandır arkadaşlar. İyisi kötüsü olmaz.
Ne yapacaksın peki?
Düşünüyorum ama bulamıyorum. Sanki aklım, fikrim, gücüm, her şeyim gitti. Kolum kanadım kırıldı.
Sen bir yolunu bulursun.
Derse geç kalıyoruz arkadaşlar.
İskender iyi misin?
Siz çıkın, ben bunları toplayacağım.
Tamam.
İskender, Saniye Ana bitki getirmiş size. Bunu içeri koyalım mı?
Tamam. Ne oluyor ya?
Ah güzel kardeşim ya. Moral bozukken bile bizi güldürmeye çalışıyor.
Şaka yapmıyorum. Kaldıramıyorum. Hayır, gücüm gitmiş.
Nasıl ya?
Günaydınlar. Selamlar, günaydınlar. Günaydın. Günaydın çocuklarım.
Günaydın hocam.
Nasılsınız?
İyiyiz hocam,
Günaydın hocam, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Ne var bunun içinde?
Dostluk kurabiyesi hocam.
Aa,
Annemle birlikte yaptım.
bir tane alabilir miyim?
Tabii ki.
Mavi ve bizim isimlerimizin baş harflerinden yaptık hocam. Mesela o Sinan'ınki. Anne babamız konusunda bize çok yardımcı oldular. Malum.
Vallahi nefis olmuşlar. 5 tane A harfi vardı, ikisini ben yedim.
<laughs> Afiyet olsun Ayberk. Aferin çocuklarım, sizinle gurur duyuyorum. Ne kadar güzel düşünmüşsünüz. Hepimiz için şahane bir gün olsun.
Hocam, hadi bizim Mavi Ay'la dostluğumuzun ilk günü. Ama siz niye bu kadar mutlusunuz?
Çünkü hayat çok güzel çocuklarım. Her anını doya doya yaşamamız lazım, değil mi?
Evet hocam.
O zaman hepimiz için şahane bir gün olsun. Olsun.
Olsun.
Olsun. Olsun. O zaman öpüyorum.
Biz de. Biz de.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere hocam. <laughs> Ama bazılarımız için hiç de şahane bir gün olmayacak.